Ne yaptınız? Söylediniz mi kızlara? Ne zaman söyleyeceksiniz Kuzey? Anneleri vefat ettiğinde mi?
Şule bilmelerini istemiyor. Yıldız bana bir akıl ver, nasıl söyleyeceğim?
Sen söylemeyeceksin. Şule söyleyecek.
Söylemeyeceğim diyor, bilmesinler diyor.
Sen ne zamandan beri Şule'nin söylediklerini yapmaya başladın Kuzey? Ha? Doğru olanın ne olduğunu biliyorsun. Git Şule'yi ikna et.
Çok erken bir Yıldız. Anneleriyle yaşamaları gereken onca şey varken. Ben nasıl üstesinden geleceğim?
Kendine gel Kuzey. Yasını sonra tutarsın. Şu an kimseye bir şey olduğu yok.
Kızlarım hayattaki en büyük acıyı yaşarken ben hiçbir şey yapamayacağım. Bir babanın kızlarının yarasını saramaması ne demektir biliyor musun sen?
Saracaksın Kuzey. Saracaksın. Onların hem annesi hem de babası olacaksın. Ama şu an bunu düşünmen için çok erken. Onların daha hala bir anası var. Bana bak Kuzey. Eğer şimdi gidip kızlara her şeyi anlatırsanız yarın kızlar sadece annelerinin yasını tutacaklar. Ama anlatmazsanız hem annelerini hem de babalarını kaybetmiş olacaklar. Seni affetmezler Kuzey. Güçlü ol.
Kusura bakmayın rahatsız ediyoruz ama...
İşim oldu.
Hani kızlarla bir şey konuşacaktık ya Kuzey, baş başa.
Benim zaten işim vardı.
Aa, ne konuşacaksınız ki bizimle?
Geçin oturun kızım.